Dur. Kaldır telefonunu.
Benimki zaten izlenmiyor.
Yok yok, seninkini de koyacağım. Dur.
Ne zaman acaba, dur. WhatsApp'ta paylaşayım. Belki bir Allah'ın kulu tıklar.
Seninkiler şikayet etmeye geliyordur oraya.
İşte diğer kanalda paylaşabilsem mesela canlı yayındayım diye yapamıyorum.
Yasak mıymış?
Hayır, ikisi de burada açık ya, yapamıyorum.
Hı. İyi abla.
Neyse tamam. Belki çocuklara özel olunca bilemedim.
Var mı gelen giden?
Sıfır.
İkimiz de mi?
Ama da hemen düşmüyor ya. Öyle düşün.
Hı.
Bir dakika sonra falan düşüyor. Şu an tam bir dakika oldu.
Süt ister misiniz?
Şu an gelmesi lazım birilerinin.
Yiğido'ya bak ya.
Afiyet olsun.
Yiğido, süt ister misiniz?
Tamam, seninki bir.
Karankuş, süt.
Teşekkür ederim anneciğim.
Hadi söyle merhaba arkadaşlar. Yiğit Ali'ciğim, süt ister misin? Süt ister misin? Ne diyor?
İster bir kişi sende. Aha, yavaş.
Karan yavaş Karan.
Tamam. 12.
Benim.
Benim sıfır zaten. Ay dur, senin televizyondan paylaşayım. Şu an aklıma geldi.
Yavaş. Yavaş, tamam mı Yiğit Ali? Hadi tut bakalım. Tutabilir misin? Efendim? Hah, ben de diyecektim, bilmiyorum çünkü. Dikkatli olun, tamam mı? Hoş geldiniz. Arkadaşlar merhaba. Hadi Karan söyle. Merhaba arkadaşlar. Mısır vereyim mi daha size?
Hı?
Balık kraker vereyim mi daha? Oh. Aa, bir sürü. Yavaş yavaş. Bir tane bir tane Yiğit Ali. Yiğit o bir tane bir tane, tamam mı? Hülya Galatasaraylı mıydın sen?
Evet.
Tamam. Bir kişi izliyorum. Eve girince başım sızlamaya başlıyor.
Neden?
Bak başladı yine. Kafam tutuyor.
Evet, bir oldu. Seninki 40.